Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu güzel modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Bu modeli Instagram'dan bir hanımefendi göndermişti. Bana gönderilen model Neşe Hanım'ın modeliydi. Kendisine de selamlarımı gönderiyorum. Onun da YouTube'dan arkadaşım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Gri bir yazmamız var arkadaşlar. Mavi çiçekleri var, gül kurusu ve sarı çiçekleri var. Gül kurusundan ben ipimi bulamadım. Var da biraz çok açığı, beyaz gittiğimiz için kontür çok açık düşecekti. Bu koyusundan suni ipeğim yoktu. İnşallah onu da yakın zamanda temin ederim. Ve sarı gülleri de var. İkincisini de sarı yapacağım arkadaşlar. Yazmamızın rengi de cenk. Ara kısımlarına böyle pırpırlar yaptım. Modelin orijinali de böyleydi zaten arkadaşlar. Orijinaline uygun olarak yaptım. Kolay bir model arkadaşlar. Motif gibi görünüyor ama motif değil. Üzerine yapıldığı için çok kolaylık sağlanıyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ben arasına 1, 2, 3 tane pırpır koydum. Dördüncüyü de yapıp isterseniz siz 5 tane veya 6 tane de bırakabilirsiniz. 4 tane arada zürafa bıraktım. 5. zürafaya geri dönüp bir tane düğüm attım. 4, 5, 6. 6 tane zürafamızı yaptık. Bunlar kenarda boş olarak kalacaklar. Şimdi 7. zürafamı yapıyorum. Bunu birazcık diğerlerinden bir tık büyük yapacağım arkadaşlar. Şimdi tekrar zürafamın içine batıyorum. Geri dönüyoruz. Şimdi buraya 5 tane pırpır yapacağız. Bunlarla ayrı ayrı arkadaşlar. Bu çiçeğimizin sap kısmı olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Taraftan birazcık uzun bırakarak birinci pırpırıma batarak düğüm atıyorum.
Küt arkadaşlar. Kolay almıyor. 3 4. Arkadaşlar pardon, 5 taneden yapıyoruz. Ben bunları birkaç gün önce başlıyorum. Tabi hemen çekemediğim için unutlanıyor. Şimdi 5 tane pırpırımızı yaptıktan sonra istersen bu tarafa gelebiliyorsanız sağdan, ben sağdan yapamadığım için sola döndürüyorum. Aslında bu türlü yapıyorum ama daha kolayıma gelsin diye döndürdüm. İlk baştaki pırpırıma bir tane düğüm attım. Şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Şimdi zürafalarımı, pırpırlarıma batarak zürafa yapıyorum. 1. Zürafalarımı da çok büyük tutmuyorum. Geniş olmasın yaprağımız. Ve 4 tane zürafamız olmuş oldu. Tekrardan döndürüyorum. Şimdi en baştaki zürafama batarak bir tane boş düğüm atıyorum. Tekrar diğer zürafalarıma batarak zürafalarımı yapıyorum.
Şimdi ikinci sıramızı yaptık. Tekrar döndürdüm. En baştaki zürafama bir tane düğüm atıyorum. Şimdi iki tane zürafa sayımız kalacak. 1, 2. Tekrar en baştaki döndürdüm zürafama batarak bir tane boş düğüm atıyorum. Ve son zürafamı yaptım.
Şöyle yapayım. Getiriyorum. Buradaki en baştaki pırpırımı zürafamı yapacağım. Ayarlıyorum büyüklüğünü yapmış olduk. Şimdi buraya geri dönüyorum. İpime batıp baştaki pırpırla sondaki pırpırı birleştirdik yani. Orta kısmına da tekrardan sarı kısımları yapacağız. Şimdi buraya tekrardan 5 tane pırpır yapıyorum. 1, 2. Bunu da hiç döndürmeden yapacağım arkadaşlar. O kısmını da göstermek istedim.
Da yaptım. Tekrar baştaki zürafama batıp geri döndüm. Bir tane düğüm attım buraya. Şimdi ikinciye batıp zürafamı yapıyorum.
Aşağıya yuvaya tekrar batıyorum. İpimi ayarlıyorum. Şimdi tekrar ikinci yaprağımın yuvasına batıyorum. Bu şekilde birleşmiş oldular. Şimdi tekrardan yukarıdaki pırpıra batıyorum. Bu şekilde yapıp tamamlayacağım arkadaşlar. Son bölüme gelip ipimi keseceğim. Bu şekilde kontür geçeceğiz. Arkadaşlar bütün kontürlerimizi yaptık. Çiçeğimiz de toplanmış oldu. Şimdi son bölümdeyim. Aşağı inip yuvaya battım. Şimdi bunu da birleştirmemiz gerekiyor. Tekrar diğer, şöyle göstereyim. Şimdi ipimiz diğer yuvanın içinde. Buna da batıp diğer başladığımız ipin üzerine de düğümümü atıyorum. Ve ipimi kesiyorum artık. Papatyamız bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi buradaki pırpırlarımızı da yapalım. Bunu da sarı yapalım bari. Sarı da kullandık. Şimdi arka yüzünden döndürüyorum. En baştaki pırpırıma bir tane düğüm atıyorum. Kalan iplerinizi de bu ara kısımda değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kopardığınız ipleri artan bir tane yaprak yapmayın, iplerinizi atmayın. Bu tür yerlerde 2-3 tane pırpır yapabiliyor. Bunu da tamamen kökünden kesiyorum.
Arkadaşlar benim oyam bitti. Son hali böyle olacak. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dipnot daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu tür oyalar ütülenmez. Eli çok düzgün arkadaşlarımızın yapmasını daha çok tercih ederim. Çünkü eğer bozuk olursa ütülenmediği için güzel durmayacaktır.